Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Cihat Yaycı tepki göstererek açıkladı, Türkiye'nin sınırlarını fazla buluyorlar. HDP'li bir heyetin geçtiğimiz hafta Libya'ya ziyarette bulunduğunu açıklayan Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, bu heyetin yaptığı açıklamada Mavi Vatan sınırlarını fazla bulduğunu söyledi. Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi, TÜRKDEGS, Başkanı Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, bugün kaleme aldığı yazısında HDP heyetinin Libya'ya gerçekleştirdiği ziyarete ve orada yaşananlara dikkat çekti. Libya ile imzalanan anlaşmayı reddettiler. Yaycı, HDP'li Tülay Hatimoğulları ve beraberindeki bir heyetin 19 Aralık'ta Bingazi'ye ziyarette bulunduğunu söyledi. HDP heyetinin burada bir skandala imza attığını açıklayan Yaycı, Bingazi'de HDP'lerin Türkiye ile Libya arasında imzalanan deniz yetki alanları sınırlandırma antlaşmasını yani münhasır ekonomik bölge sınırlarının belirlenmesi anlaşmasını reddettiklerini belirtti. HDP'nin bu söylemlerinin Atina ile aynı söylemler olduğunu ifade eden Yaycı, yalnızca Yunanistan'ın haksız ve hukuksuz duruşuna karşı Türkiye ve Libya'nın haklarını savunan, hakkaniyete ve uluslararası hukuka uygun şekilde çizilmiş olan bu deniz anlaşması sizin için rahatsız etmektedir diye sordu. Türkiye'nin sınırlarını reddediyorlar. Libya ile imzalanan bu deniz sınırını belirleyen anlaşmanın TBMM'de kabul edildiğini ve Birleşmiş Milletler'e kaydettirildiğini ifade eden Yaycı, yani reddettikleri bir anlaşmadan öte Türkiye'nin sınırlarıdır. Zira kara sınırı ne ise deniz sınırı da odur dedi. Yaycı, TBMM'de temsil hakkı olan HDP'nin açıkça Türkiye'nin ekonomik ülke sınırlarını kabul etmemekte ve üstelik yurt dışında şikayet ettiğini söyledi. Kendi ülkesine düşman bir duruş. Deniz sınırlarının kara sınırlarından farklı olmadığını savunan Yaycı, cehalet her zaman tehlikelidir diyerek HDP eğer konuyu bilmeden bu açıklamayı yaptıysa özür dilemelidir. Fakat eğer konunun idrakinde olarak, kasıtlı şekilde Mavi Vatan sınırlarına karşı çıktıysa, kendi ülkesine düşman bir duruş ile karşı karşıyayız demektir dedi.